Değerli dostlarım, değerli takipçilerim merhabalar. Yine bir hafta sonu ve yine bir video ile birlikteyiz. Biliyorsunuz 2 hafta kadar önce asrın felaketini yaşadık. Hala acıları taze, on binlerce insanımızı kaybettik arkadaşlar. Yüz binlerce yaralımız var ve milyonlarca insan da bu felaketten etkilendi. Ve halen çalışmalar devam ediyor. Yaralarımızı sarmaya başladık. Enkazlar kaldırılıyor arkadaşlar. Devlet ve millet el ele vererek biz bunun da üstesinden geliriz evelallah. Bir şekilde hayata dönmemiz gerekiyor. İşimizin başına geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. O nedenle sizlere de verdiğim söz üzerine acımız taze olsa da bu videoları çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu çekiyorum bugün sizler için. Bugün konumuz arkadaşlar herkesin iki insandan bir insanın hemen hemen yaşadığı bir problemden bahsedeceğiz. Hemoroid. Hemoroid nedir? Hemoroid makatın hemen çıkışındaki toplar damarlardan oluşan yastıkçıklar aslında arkadaşlar. Bu yastıkçıklar ne işe yarıyor? İşte makat bölgesindeki kasların vesaire zarar görmesini engelliyor. Bir koruma görevi üstlenmiş pozisyonda. Fakat yeme alışkanlıklarımız, kabızlık, ıkınma vesaire gibi nedenlerle, farklı nedenleri de olabilir bunun. Ne yapıyor? Burada bu yastıkçıklar arkadaşlar iltihaplanabiliyor, kabarabiliyor, memecikler oluşturabiliyor. Hem içeride hem dışarıda. İşte içeride ise iç hemoroid, dışarıda ise dış hemoroid denebiliyor buna. Halk arasında mayasıl ya da basur gibi isimlerle de arkadaşlar adlandırılabiliyor. Peki bunun tedavisi nasıl olacak arkadaşlar? Bunun tedavisi için cerrahi müdahaleler yapılabiliyor. Fakat biz cerrahi müdahaleyi pek önermiyoruz arkadaşlar. Amacımız bitkisel ürünlerle, doğal ürünlerle bu tür rahatsızlıkları tedavi edebilmek. Şimdi bunun için dışarıdan kullanacağımız bir ürün var arkadaşlar. Bu ürünlerden bahsedeceğim. Bitkisel bir ürün, bir Türk firmamızın ürünü. Çay ağacı kremi. Herhangi bir çay ağacı kremi değil yalnız arkadaşlar. Özel bir formül. O nedenle bilhassa bu gösterdiğim ürünü kullanmanız çok önemli. 21 gün sabah akşam arkadaşlar içine ittirerek bu kremi sürüyoruz. Krem buzdolabının rafında duracak. Çünkü sıcakta yağlaşabiliyor, akışkanlığı artıyor arkadaşlar. 21 gün kullandığımızda yeni bir hemoroid ise arkadaşlar 21 gün sonunda hiçbir şeyimiz kalmıyor ama çok kronikleşmiş bir hemoroid ise dışarıya memecikler bırakabiliyor. Bu memecikler arkadaşlar sürmeye 21 gün sonra da devam edebiliriz. Onları da zaman içerisinde yok edecektir. Evet, hemoroidi bu bitkisel ürünle arkadaşlar iyileştirdik. Ameliyata gerek kalmadı. Fakat biz yediğimize, içtiğimize, alışkanlıklarımıza devam ettiğimiz sürece hemoroidin tekrar nüksetme ihtimali yüksek. Evet, elimizde bu kremle yine tedavi edebiliriz. Yine rahatlayabiliriz ama bizim arkadaşlar bir şekilde içeriden de bunu engellememiz ve tedavi etmemiz gerekiyor. Yani midemizi ve bağırsağımızı düzenlememiz, düzeltmemiz lazım. Bunun için de arkadaşlar iki tane ürün var. Bunlardan bir tanesi bentonit.
Negatif iyon arttırılmış, sıvılaştırılmış bir kil çeşidi arkadaşlar. Türkiye'de çıkartılıyor. Birçok yurt dışında ülkeye de gönderiliyor arkadaşlar. Mühürlü kil, ölümsüzlük çamuru gibi de adları var. Tarihçesini mutlaka bentonitin incelemenizi tavsiye ederim. Bu ürünü arkadaşlar hayatınıza dahil edin mutlaka. Evinizde her zaman bir şişe dursun zehirlenmelere karşı vesaire. Bu ürünle mide ve bağırsağınızı düzenleyeceksiniz. Evet, bunun haricinde bir de suyumuzu bizim kaliteli hale getirmemiz lazım. Alkali su içmemiz lazım. Canlı ve alkali. Bunun için de arkadaşlar yine iki tane ürün var. Bunlardan bir tanesi canlandırma tablası. İçinde neodyum mıknatıslar var. Çok güçlü. Sürahinizi üstüne koyduğunuzda 5 dakika içerisinde suyun moleküllerini küçültüyor arkadaşlar ve hücreler tarafından emilebilir hale getiriyor. Hangi gıdayı, hangi ilacı alırsanız alın fark etmez. Onun etkisini arttırmak için böyle bir su içmeniz lazım. Canlı ve alkali. Suyu canlandırdık. Alkali hale getirmek için de alkamine damlası var arkadaşlar. pH damlası. Bunlar da bir Türk firmamızın ürünü. Bu hepsi arkadaşlar Türk firması, Türk firmaların ürünleri. Bu alkamine damladan bardağınıza 3 damla damlatıp üstüne canlı su koyup içtiğinizde günde bunu da 10 bardağı düzenli hale getirirseniz arkadaşlar bir süre sonra mideniz ve bağırsağınızdaki bütün problemler gidecek ve mideniz ve bağırsağınız orijinale dönecek arkadaşlar. Mide ve bağırsak orijinale döndüğünde, tam görevlerini yerine getirdiğinde aslında birçok rahatsızlığınızın da kendiliğinden yok olup gittiğini göreceksiniz ve hemoroidiniz tekrar tekrar nüksetmeyecek arkadaşlar. O nedenle bu üç ürünü de hayatınıza dahil etmeye, hayatınıza yerleştirmeyi ben tavsiye ediyorum. Peki biz bu ürünleri nereden alacağız? Ben videonun altına linkleri bırakacağım arkadaşlar. O linklerden güvenle satın alabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu başka arkadaşlarımız da kullanabilirler, sizlere ulaştırabilirler. Bu videoyu sizlerle kim paylaşmışsa onlara da dönüş yaptığınızda onlar da güvenle satın alabileceğiniz linkleri size ulaştıracaklar. Ürünleri aldıktan sonra, ürünler elinize geçtiğiniz andan itibaren de arkadaşlar kimden almışsanız bu ürünleri ona dönüş yapın. Nasıl kullanacağınızı tarif etmesini isteyin arkadaşlar. Arkadaşlar gerekli danışmanlığı sizlere yapacaklar. Beni dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoma beğeni bırakmayı unutmayın. Ve bu videoyu mümkün olduğu kadar çevrenizde paylaşın. Çünkü birçok insan bu sıkıntıdan muzdarip arkadaşlar. Herkese bir faydamız dokunsun. Sağlıcakla kalın diyorum.